Sevgilin var mı?
Evet var.
Peki sevgilinin ortak erkek arkadaşın var mı?
Evet var.
Onu arayacaksın, ondan hoşlandığını söyleyeceksin, tepkisini test edeceğiz.
Tamam.
Ara bakalım.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Bir şey söyleyeceğim de sana. Benim senden çok hoşum geliyor. Hoşlanıyorum seninle. Bir şey yok.
Arada Alex'in olduğunu biliyorsun değil mi?
Ama seçim benim işte.
Yani seçim senin derken şu, şu an beni mi deniyorsun?
Hayır, denemiyoruz. Alex yok, istersen arayabilirsin.
O gözle bakmamıştım yani. Alex'in kız arkadaşısın, hep seni arkadaşım olarak gördüm, kardeşim olarak gördüm.
Tamam da görme.
<laughs> Beni daha çok tanıyorsun, ben ilişki insanı değilim yani ama sen ne yap biliyor musun? Gel bana, biliyorsun evi zaten. Öyle konuşalım yüz yüze.
Hayır, cevabın ne bana? Evet mi, hayır mı? Alex yok zaten burada.
Zaten cevabım hayır olsaydı bana gel demezdin.
Tamam, geldiğinde o zaman konuşuruz. Yani bu evet, ben evet kabul ediyorum.
Yani <laughs> öyle kabul edebilirsin.
<laughs>
Hiç bekler miydin bunu ondan?
Erkek işte, erkeklerden her şey beklenir.